Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bugün görümceme geldik enişteye. Şöyle sizlere güzelim bahçe, şöyle bir bahçe turu çekelim dedik.
Hoş geldiniz.
Çiçek bahçesi gel, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hem de dedik biraz kopya çekelim. Biz artık bahçeyi de düzenleyeceğiz.
<laughs> Nasıl yapılıyor, nasıl ediliyor dedik. Ama şu çiçeklere bayıldım. Ben de abi kaç gündür diyorum buraya. Diyorum ki şöyle yapalım.
Bunlar bodur olanlardan değil mi?
Evet, bodurgül onlar.
Bu daha güzel duruyor.
Tamam işte ben de o tandırın oğuna var ya kızım.
Evet, ben de bodurgül seviyorum.
Tandırın oğuna diyorum şöyle olmaz mı?
Ama şunun rengi var çok güzel.
Olur yenge.
Şöyle diyorum alalım abine kaç gündür diyorum böyle yapalım. Rengerek rengerek böyle çiçeklerden dikelim diyorum.
Ama bunun rengi Turuncu.
Turuncu.
Çok güzel hoş.
Nar çiçeği gibi nar çiçeği rengi gibi.
Nar çiçeği de deniliyor. Hı hı, evet.
Orada zaten hep böyle ayrı ayrı belli alırken ha ya.
Tabii ki tabii ki bodurgül diye geçiyor.
Ama şu kupeliyere bayıldım ha Ali. Baksana şundaki güzelliğe bir bak. Allah rengerek.
Süheyla çok istedi, onu aldım ama maalesef dolu mahvetti onları. Hep kırdı.
Solu yağdı mı üstüne buraya?
Yanındakilere bak, yağdı yağdı.
Ha, çok güzel.
Baksana yaprakları ne hale geldi.
Gene de olsun. Gene de çok güzel. Görüyor musun? O kadar tatlı ki. O da olsun bak şu da olsun. Gene sen şu rüzgar alıp da bunu aşağı atmadığına dua et.
Onlar çok güzeldi. Dolu kırdı.
O kadar bir rüzgar vardı ki geçen görmüyor musun?
Doğru.
Böyle yerine bir oldu. Arkadaşlar böyle görmüş olduğunuz gibi rengerek rengerek. Elif şöyle gördün mü kızım bak.
Bu sene istediğim verimi alamıyorum yağmur ve dolu yüzünden. Normalde bunun bu klozeti tamamen kapatması gerekiyordu ama büyüyemiyorlar yağmur ve dolu yüzünden.
Şundaki. Azıcık şu sararmış.
İşte dolu mahvetti.
Soludan
Bu da yumuşacık
Hı hı.
çok güzel.
oldu.
Çok yağmurdan.
Şuradaki çiçeğin de şey yapmış.
Bunu içine mi diktin hala?
Güllerim bile hastalandı da ilaçladım dün.
Halam neyin içine bulursa güzelleştirmiş.
Aynen mama kokuyor.
Bak şunu da böyle etme.
O da işte dolu vurdu onu da.
Ay bir şey söyleyeceğim. Çok kötü bir şey oldu.
Baksana belli.
Dinlerim yavrum.
Gardenyam.
Oraya da var.
Oraya da yenilerini diktim.
Aa, güzel olmuş.
Hep bodurgül seneye büyüyecekler.
Onu, ha, onun yeni aldıkların herhalde.
Yeni aldıklarım yenge bunlar.
Bu şekil mi oluyor boyu
Orada şey var.
Tabii ki.
alınca?
Geçen yıl aldığımda bunlar da aynıydı.
Ha, tamam.
Bir yılın içinde yetişkinliğe ulaşıyorlar.
Yine rengerek, rengerek, rengerek bunlar.
Hı hı, evet, renkli renkli diktim.
Ben de işte şöyle şundan alamayız da betondan diyorum abine. Bu enlilikte güzel olmaz mı tandırın ona böyle?
Olur yenge, bunların farklıları da var, daha uygunları. Yani.
Mesela aynen o büyüsü de böyle rengerek.
Hı hı.
Buraya böyle dikmişim bak oralarda da çok güzel olmuş ama çok hoşuma gitti ya.
Anası oldu.
Elif, aa demli tekin almışsın Hülya.
Şey yenge, o dar geliyordu, saksısını değiştirip oraya da kırılanları diktim.
Sen gelmiyorsun. Seni yerler.
Ha, şu kekiği niye şey yapmadın?
Eğer oraya girersen. Bir şey soracağım abla.
İşte canlanmadı kekiğim.
Canlanmam.
Yağmur yüzünden sanırım bu sene.
Onu. Şu da bizimkinden.
Kırmızı kaktüs değil mi ya?
Evet.
Çok güzel. O da ayrı. Aa, şunu ben yeni gördüm.
Baston gülüm o da.
Bunu yeni mi aldın var mıydı?
Yok, geçen yıldan beri var da o yeni canlandı.
O çok güzel olmuş. Ama o biraz şeydir, değil mi?
Papatya beyaz papatya. Aa bak beyaz üstü
Vardır yani.
O çok güzel.
kırmızı şey.
Ondan bulamadım. Geçen yıl almıştım onu.
O çok güzel
Aynısından almak istedim ama
Şuna bak.
olmuş aynen.
bulamadım.
Gördün mü?
Çok güzel yani.
Altı beyaz, üstü kırmızı.
Şu beyazlar.
Evet, iki farklı renk bu.
Evet çok güzel.
Oh.
Farklı.
Bayıldım ben onlara.
Şundan bizde var da ortası gibi değil bak. Senin şu da çok güzelmiş rengi.
Evet, o da farklı renklerden.
Ay, şu beyazdan var. Beyaz açıyor. Şunlar çok güzel olmuş ya. Kaktüsler.
Onların şeyi favorisi sıcak.
Sıcağı mı seviyor?
Evet, aşırı sıcak seviyor onlar.
İşte bazen elden tutmayı veriyor. Baksana ne güzel olmuşlar. O kadar güzel olmuşlar ki ya.
Onlar hep tomurcuk yarını açacak.
Daha olmamış gibi.
Şuna bak. He, şunlar açacak.
Hı hı.
Şey mi açıyor böyle mor?
Pembe açıyor. Açık pembe açıyor.
Pembe mi?
Büyük büyük pembe açıyor.
Ha. Aha sen şunları diyorsun. Çiçeğe atacağım dedi.
Evet evet.
Belli.
Ha, şunları.
Sabah diktim birkaç tanesini. Kırmızı ve beyaz var orada.
Beni çok
Onlar şimdi dinlenmede bir 10 gün 15 gün içinde açıyorlar tamamen.
Şunlar da mı sokul?
Hı hı.
Bu ne?
O kırılmış olabilir. Bak orada 5 tane sağlamı var topraklı. Hı hı.
Şunları diyor.
Daha dün söktüm onları.
Ha. O
Onlar normalde çok güzel açıyor ama bizim bura hep serin olduğu için beyaz beyaz.
mor. Büyümedi diyor ha. Neyse onu bir poşete koy atma da bakalım deneyim dikeyim.
Hı hı, papat. Tamam. Onlar sıcak da çok güzel oluyor.
Bizimkiler şeye gitti gelsene mi kız?
Biz zaten pek oralı olmadık.
Gelin yavrularım bir gelin.
Bize sıra gelmedi. Ne yapalım? Biz de kustuk.
Gelin.
Yok oğlum çıkarmadık.
Senin de kayısı da yok.
Yenge bu sene hiçbir şeyin tadı yok.
Allah daha iyisini bilir Rabbim güzel Allah'ım.
Böyle.
Ama şunlar da çok hoş olmuş. Çok güzel olmuş. Şunlar şu kayısı herhalde. Aldınız mı bunu böyle kendim mi?
Onu komşu verdi. Diktik o da tuttu.
Şu çiçek herhalde ya.
Gül onlar.
Çiçek. He.
Hı hı, baston gül. Geçen sene yukarıdaydı ya onları aşağı aldık.
Şunlar çok güzel olmuş. Bunlar Elif bir dikiyorsun yerinde duruyor bunlar.
Evet evet. Onlar her yıl kendi başına çıkıyor.
Kendi başında kalıyor. Bunlar da aynen böyle böyle bizim bir değişiği mi diyeyim aynen. Gerçekten çok güzel ya. Bayılıyorum. Şu da hoş.
O da farklı bir renk. Yeni döküyor o da.
O kadar güzelmiş ki baksana.
Çok güzel açıyor evet.
Değişik aynen. O kadar şey veriyor ki. Aa şu daha büyük vermiş ya.
İşte yenge yerine göre mesela.
Ama kokusu ay bayıldım ben buna. Ay maşallah koklamak isteyeyim ben bunu.
Oklak çok güzel kokar.
Gerçekten var ya ortalığı yakıyor böyle sana diyeyim. Aynı gül reçellik güller olur ya.
Şey diğer yengem ondan şurup yapıyormuş.
Çok güzel.
Çok güzel oluyor diyor bundan.
Neyden? Bundan mı?
Ablan. Hı hı.
Ya ben şeyi komşu aha neydi onun adı?
Dökülsün sıkıntı yok. Zaten şey yapıyor.
Reçellik gül. Ben şöyle bir tane almış. Ay o kadar güzel oldu ki.
Isparta gülü.
Ay çok güzel oluyor aynen. Bu da herhalde gül.
Hı hı, onlar işte biraz bir ay geç diktik.
Ha, şunlar attıklarım şunlar mı ya?
Evet evet ondan yenge. Onlar da daha yeni işte dün sökünce diktim.
He, ondan.
Birkaç gün içinde canlanınca çok güzel.
Şu şeydeki ne böğürtlen mi?
Ahududu.
Ahududu. Onun şeyini mi aldın diktin?
Bir tane şey aldım diktim. O kendi öyle bir senede türedi. Ben bir dal diktim.
Ha.
Küçük bir dal. O geç bir senede türedi. Yalnız meyve vermesi için üstünden bir yıl geçmesi gerekiyormuş.
Geçiyormuş. Şu ufak bir tane var orada bak.
Ha.
O şöyle herhalde.
Şey çok. Bunu seneye büyük ihtimalle budarım. Budarken şey vereyim sana kökünden dik.
O yok koku orada bir tane bak ne kadar koku salmış görüyor musun?
Tamam işte ana kök oradaydı.
Ha, ufak gene görüyor musun?
Bunlar hep bu sene yavruladı.
Aynen. Çok güzel ya.
Öyle yavruladı gidiyor o tarafa doğru.
Aynen aynen.
Meyvesi mükemmel onun.
Aa, şunda da yok. Gene bizimkinde var ya, ötekinde yok da.
Yok hiçbir tane bile kirazı yok.
Böyle 5-6 tane yemelik tadımlık vardı. Ötekinde çok şöyle bir kilo iki kilo anca yani güzel.
Şey biz bunu dedik ki vermiyor.
Ay.
Budayalım. Abim de dedi ki bir sene daha bekleyin. Daha şeyi küçük ağacı.
Yok he, aynen seneye belli olmaz.
Yani bazı kirazlar geç veriyor dedi.
Bunda yok bak iyileri, bunda da yok.
O yüzden yok. Geçen yıl çoktu ya bu sene dinlenme de sanırım.
Ha. Elmada da tekleme var.
Ha. Burada maalesef meyve pek olmuyor yenge.
Aa, neyse sağlık olsun ya.
Hava şartlarından sanırım. Ha.
Şuna da orada çiçeğin var herhalde.
Güllerim var.
Ha işte çiçek diyeyim bu. Var. Şurada herhalde.
Buralar hep arkası yüzünden kapatıyoruz.
Aynen aynen. Ay şurada herhalde ay çekirdeğim bitmiş burada.
Dikmiştim.
Ha.
Olursa diye. Güneş olmadığı için pek olmuyor ama bir tane işte büyüyordu.
Demek ki olacak görüyor musun? Burada o gene de olacakmış. Baksana güzel olmuş.
Evet.
Şu lastiğin içi o şeye kalmış ya.
Oraya geçen yıl kadife ekmiştik. Kırmızı kadife. Onlar gene dökülmüş çıkmış da Murat şey yapmıyor.
O da tohum herhalde. Ha. Şunlar da çok hoş bir çiçek bak.
Bunlar da farklı güllerim.
Yani o olursa olacak bak. Nohut bile orada olmuş görüyor musun?
Ektim işte ama güneş görmeyince hiçbir şey olmuyor. Bu farklı bir renk.
Aynen.
Bunun rengi çok güzel.
Şu da ayrı bir çiçek herhalde.
O da papatya.
Değişik bir çiçek. Anam arkasımın yeri burada. Ha. Şu burada daha güzel olmuş.
Kendi başına çıktı o. Her sene çıkıyor.
Kendim dikti o. Aa, şu ne ya?
Murat onu dikmişti taşındığımızda. Hünnap. Çok güzel hünnap oluyor onun o küçücük gövdesinde.
Ha. Yeniyor. Nasıl bir şeyse kaylat bu. Neyse daha bir şey ne?
Olduğu zaman göstereyim sana.
Senin ayva burada mıydı aşağıda mı biliyordum ben?
Bırakasın mekanı. Buradaydı hep.
Aa, iyi ayva da, ayva, senin bu ayva da güzel ayva.
Ayvam güzel.
Aa.
Cinsi güzel ayvam.
Şunda bari var yazdıkları bir Şu da karadut.
Birkaç tane evet var ikisinde.
Ha, bu şeymiş. Getiremedim adını.
Nektari.
Leftali. Bizimkinin bir değişiğiymiş bak.
Hmm. Geçen yıl diktik işte onu da.
Çok güzel. Aynen.
Senin akıl daha bir ilk iyi fikir bu ya. Burada böyle.
Şey yenge bizim arkas girmesin diye.
Bir de diyorlar ki kış.
Üstünü de kışın örtü verelim dedi Murat.
Çok çok fikir güzel olmuş bak, ekmek soğan, maydanoz ne güzel. Ondan sonra tere bir de diyorlar ki yazın olmuş aha.
Oluyor, gayet de güzel oluyor.
Ya senin biz ektik hemen kuruya de onun için diyorum.
Gölge yere ekeceksin tereyi.
Gölgeye mi?
Bizim burası çok az güneş alıyor.
Ha, ondan.
Yani en fazla bir saat bir güneş alabiliyor.
Ben şey yapamadım. Böyle bahçenin tadı yok.
Yok yok yenge. Bu sene yağmur, güneş almadı yeterince.
Böyle yağmurdan mı bakmadım herhalde böyle. Şey dikmişsin, mor lahana dikmişsin, almışsın.
Bakmadan değil. Güneş yok güneş. Komşum verdi, onu da almadım da. Sağ olsun. Deneme amaçlı diktim. Onlar büyüyorlar. Onlar pek aldırmıyor.
Şeyin de şey ölmüş. Ya aslında şunda salatalık mı?
Hı hı.
Ay ama şey yapmış herhalde. İnşallah iyi olur.
Güneş görmedi hiç güneş. Güneş zaten bir domateslerim iyi güneş alıyor.
Geçen sene güzel şeydi ya.
Onlar da az toparlananlar.
Geçen sene pek güzel olduydu ya. Teberin o kadar güzeldi ki.
Serin serin yenge. Bizim buranın iklimi çok serin. Yüksekte kaldığı için aşırı serin.
Biberler çiçek ama şey, birini de buraya dikmişim bunları.
Hı hı işte.
Ha, şunları dikmişim buralara.
Onlar aşağıdakiler senin nasibinmiş.
Demek ki kısmet nasip. Ay.
Geçen gün morlarını söktüm. Mecburen kimse götürmeyince attım.
Şu yemlik mi?
Evet, tohumu dökülsün diye ellemedim orada iki tane.
Ben de tekecenin şey yaptım şöyle. Şurada şeyin vardı, ona da bakmamışım bu yıl.
Ne?
Çilekler niye bakalım ne?
Çilekleri ben söktüm attım.
Niye?
Ürün vermiyor diye.
Vermiyor muydu?
Vermiyordu.
Ha. Buralar dikmiş ne güzel bak.
O yüzden ben de söktüm.
5 tane de bize kalmış Ali.
İyi.
Onları dikelim. Şu da güzel ya. Bu da herhalde tutuyor gibime geldi.
Bunlar komik.
Hı hı.
Ye.
Şu da çamdalı mı değişikmiş? Yok.
Onlar Nigar verdiydi işte, tohumunu ektim.
Ha.
Şunlar da bak senden getirdiğim fideler yenge.
Hangisi?
Ha şunlar.
He, şey yaptıkları.
Hı hı.
Koca koca bizimkiler.
Soktuğum.
İşte ben fideledim ya. Anca büyümedi.
Ondan dolayı.
Ama iyi olmuş. Ali bak bunları bayıl dikmiş, görüyor
İyi olur.
Hı hı, seneye
musun?
Tamam alalım.
büyüyecekler.
Bunu aç bize.
Hatta şimdi gidelim.
Şimdi gidelim. Bak ne yapalım?
Bence şimdi gidin. Biz çünkü 2 gün önce aldık. Daha yeni gelmişti.
Ha?
Tam girişteki adamın gülleri çok güzeldi. Şimdi buradan söyleyeyim size. Hı hı, tam girişte hemen sağda yeni gelmiş.
Kirişte. Ha. Şu kadar diyorum yer yeter bak, gördün mü aynı yani gösterdiğim gibi böyle yapalım. Şey edelim. Akşamüstü beton olur. Bir günde bir şey olmaz ha.
Yok, o saksıda satılıyor zaten.
Ha tamam o zaman iyi.
Toprağıyla dikiyorsun. İstediğin zaman dikebilirsin.
Onu artık rengerek bakalım, böyle rengerek rengerek alalım.
Tamam.
Böyle bu şekilde oraya böylece yapak şöyle bak. Bu yıl bir senenin içinde ne güzel olmuş. Gördün mü? Şeylerden de Fulya şu onlardan rüzgar atarım şeye diyorum çardağa. Abine 5-6 tane şöyle çardağa
Şey ya, rüzgar öyle atmaz. Onların çengelleri iyi tutuyor.
atmaz mı?
Burada atmıyorsa sizin orada hiç atmaz. Burada fırtınalar kopuyor.
Şuna da bak iki çeşitmiş baksana.
Bizim orada da şurada var.
İşte onlardan çok attım ya.
Görüyor musun?
Çok attım bunlardan, bu üç renkten.
Niye?
Kimse götürmedi. Yani dikecek yerde olmayınca sadece üçünü buraya dikiverdim.
Böyle dikmişsin sen bunu. Ha, bunu da mı yeni diktin?
Güzel.
Ha, 2 gün oldu.
Ha, yok ayrı güzel olmuş ama bunlar ayrı.
Veda edelim mi?
Gidelim canım.
Da çok oluyor.
Evet arkadaşlar, videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın canlarım. Bugünlük videomuz bu kadar diyorum. Hoşça kalın.
Görüşürüz arkadaşlar.